Nasıl?
Ay maşallah. Ay benim oğlum.
Baba memişim.
Ay ay. Ay maşallah ne. Kıskanmasın da.
Onlara ömrüm olursa öyle sahip çıkacağım ki bu sene.
İnşallah. İşiyor mu bu şimdiki?
Allah korsa.
Yok.
Erkek küçük yemiyor bunlar ulan.
Ay annesi bir şey. Onlar biliyorlar kız.
Hı. Bunlar dün kunmayanlar he mi? Bak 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 bak.
İsimlerini ne koydu Şık Yakup?
Biri Mahmut, biri Hafız.
Yakup koca gel.
Yok canım.
Koca geldi de dolanıyor bak.
Valla.
Hangisi haf? Şunu.
Aha saya Hafız, bu da Mahmut, o da kızı.
Ha. Ha. Hı.
Köyün müteahhitleri.
<laughs> O da ne taşacağını, maşacağını, taşacağını.
<laughs> Ay benim oğlum, benim oğlum. Sen dayım oldun, sen dayım oldun. Sen dayım oldun.
Bayağı da doyuyu da var la.
E, annesi nerede Yakup?
Bu da arada.
Annesi de var da yaylı.
Yaşa. Hadi. Aç aç aç.
Ay ne tatlı, ne tatlı, ne tatlı.
Aç.
Ya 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 ya.
E sen de.